Merhaba, Güney Kamp Outdoor'dan Zühal ben. Uzun yıllardır Deuter çanta satıyoruz. Deuter bu sene modellerinin ismini değiştirdi. Aircontact Core modeli olarak çıkardı. elli artı onluk modelini sizler için inceliyorum. Ee, bu modelde öncelikle göstermek istediğim sırtı ayarlayan asansör sistemini değiştirdiler. Daha basit, daha pratik bir hale getirdiler. Buradaki mandalı tutarak buradan çekip ve itip bu asansörü kendi sırtınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça pratik yapmışlar. Her zamanki gibi yine sırt desteği kusursuz, uzun süreli yürüyüşler için Deuter'in sırt desteği gerçekten çok rahat. Bu çantadaki gözleri de inceleyelim beraber. Yine altta özellikle kıyafet koymak için elverişli bir göz var. Bu göz ara bir bölme ve fermuarla ayrılıyor. İsterseniz bu bölmeyi kapatıp burayı ayrı bir bölme olarak kullanabiliyorsunuz ya da bu bölmeyi açıp çantanın içini bir bütün olarak kullanabiliyorsunuz. Deuter'deki klipslerin kalitesi ve kolon kayışları gerçekten çok dayanıklı. Ben kendi çantamı neredeyse on beş yıl kullandım ve ne klipsleri, ne fermuarları ne de kolon kayışları bozulmadı. Burada sıkıştırma klipslerini de özellikle kırılmaması ve bozulmaması için dikerek kullanıyorlar. Bu da çok önemli bir özellik bana göre. Böyle bir şeyler sıkıştırabileceğiniz bir bölmesi var. Ön tarafındaki bölmeyi bu sene fermuarlı yapmamış. Bence kullanımı daha kolay. Bir şeyleri hemen alıp çıkarabilmek için. Kafa kısmında yağmurlu bu sene kafa kısmına koymuşlar. E, eski, eskiden olduğu gibi alt kısımda entegre değil. Bu damla işaretini gördüğünüz yerler su torbalarının konulduğu kısımlar. Az önce gösterdiğim yere eğer su torbanız varsa su torbanızı koyup buradaki ufak delikten su torbasının hortumunu geçirip bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu çantalardaki artı on ibaresi de şu anlama geliyor. Bu bölümü genişletip kullanırsanız eğer on litrelik bölümü kullanmış oluyorsunuz. Eğer kullanmayacaksanız da içeriye doğru kıvırıp daha küçük bir çanta olarak kullanabiliyorsunuz. Deuter'in Aircontact elli artı on modeli özellikle yürüyüş ve kampı bir arada yapmak isteyenler için gayet elverişli güzel bir çanta. Tavsiye ediyorum.